Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tadımlık serimiz olan Besiege başlıyoruz. Samet çekti, Mert çekti, bir de ben çekeyim dedim. Hadi bakalım, neresi açık buranın? Rotate, tamam, bu açıkmış. Bakalım biz nasıl yetenekleri sergileyeceğiz. 3, 4, 5, tamam. Birinci level'dan başlayalım abi. Yeteneklerimizi öttürelim. Go go go. Hadi bakalım. Ne? Destroy. Burayı mı destroy edeceğiz? Tamam dayı. Buna hemen auto build, çekil. Çekil. Biz bu işin piriyiz dayı. Tamam, gel buradan. 2, 2 böyle, 2 böyle. Tak. Tak. Tamam mı? Tak tak. Tak tak diyeceğiz. Burayı böyle birleştirelim dayı. Ne diyorsunuz? Gider mi böyle? Ve şöyle yapacağım. Bunu böyle. Bunları böyle koyuyorduk herhal. Böyle. Bunu da böyle böyle koyduk. Tamam mı dayı? Şimdi. Nasıl bir şey yapsak? Önemi yok buranın zaten. Şöyle yapalım. Oranın önemi yok. Simetriye gerek yok. Saldırı. Neyimiz var? Flaming Ball. Bomba. Aa, sınırın şeyine geçmişiz. Sınırdan çok ileri gitmişiz. Bu hiç hoş değil. Bu hiç hoş değil. Peki o zaman delete diyelim. Delete nerede abi burada? Ah, basic. Delete'miz nerede abi bizim?
Şöyle yapalım. Şöyle bir geri gidelim. Tamam. Böyle yapalım. Böyle diyelim o zaman. Böyle dizelim dayı bunları. Tamam mı? Bunları böyle dizelim. Burada birer tane koy. Okey diyelim. Yok ettik burayı. Tamam. Birincisi zaten bebek işi. Destroy dedi. Tamam. Play. What the fuck? What the fuck? Burayı nasıl yok edeceğiz? Dur bakayım. Bir daha bir start diyelim abi. O zaman stop diyelim bir saniye. Şimdi dayı ilk önce buraları bir destekleyelim biz. Şuraları şöyle bir destekleyelim. Tamam mı? Ondan sonra şurayı bir destekleyelim. Böyle bir destekleyelim biz burayı. Ha, buraya tekli bir tane odun gelecek. Böyle olmaz. Böyle olacak. Böyle. Böyle. Böyle dedik. Ondan sonra buraya bunları döşeyeceğiz. Sağlam bir yapıya kavuşturalım kendisini. Hemen bozulmasın, kırılmasın, tükenmesin, değil mi? Dayı bence şu an fena, şu anlık fena değil. Şunları alsak. Neyse abi bunu salla. Bunu salla şimdi. Yeni bir yapı yapacağız. Yeni bir başyapıt olacak bu. Şimdi dayı. Koy bakayım böyle bunları. Bu olmadı abi. Bunu geç. Geç, tamam mı?
Geç dayı. Aşağı doğru böyle gelsen. Tamam mı? Değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Çok değişik olacak. Çok değişik, çok tuhaf olacak bu. Geri. Tamam mı? Ondan sonra şuraya birkaç küçük. Ki bunlar hemen yıkılmasın. Dayanıklı olsun diye bunları dur bakayım. Heh. Böyle bunları koyduk. Tamam mı? Çiftliğe geç. Şunu da böyle yapalım. Neden diye soracak olanlar olabilir. Dayanıklılık esas olduğundan dolayısı. Böyle yapacağım. Sabitleme amaçlı. Şimdi güvenlik amaçlı bariyerler buraya gelsin. Ama asıl amacı güvenlik değil tabii ki. Asıl amacı ne? Buradan şey olmasın. Araç havaya kalkmasın. Dengeleyici misali. Bunu bu sebepten dolayısı. Şimdi şöyle yapacağız. Gel bakayım. Böyle yapacağım. Burası çökmesin diye. Bunları da böyle yapacağım. Ama burası çökmesin. Ocaklar sönmesin. Maksatlı, temalı olayımız bu. Şu an iyi gidiyoruz. Çok değişik bir yapıt peşindeyim. Çok tatlı olmadı mı? Bunu böyle yaptık. Tamam, şimdi atak. Atak diyorum abi. Ataklık şeyler. Metal Blade. Olmaz. Metal Blade olmaz dayı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Dur bir saniye. Şöyle bir şey yapsak o zaman. Şöyle diyelim. Tamam mı bak. Bundan sonra böyle diyelim. Bak, bu olmaz. Böyle. Çiftli çiftli gel buraya. Çiftli çiftli. Yok, çiftli olmaz. Tekli tekli gideceğiz. Tekli tekli şöyle sıra halinde yaptık mı olması gerekir. Bakalım hemen. İğnelerimiz ne durumda?
Ay, iğnelerimiz güzel durumda. Şu delete olayı nerede ama onu ben çok merak ettim. Şu an olay bu. Hatta ve hatta ciddiye alarak işimizi böyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Şu kamerayı iyi ayarlayayım. Şöylemesine. Bunu böyle yaptık mı? Burayı da böyle yaptık mı? Şunları da şöyle şuraya koyacağız. <clears throat> Canavar gibi bir şey oldu bu. Ama burada önemli olan bir şey daha var. Ne diye sorarsanız destek. Destek önemli, destek. Destek önemli. Hemen çıt kırıldım olmasın. Değil mi? Çıt kırıldım olursa ben burada kızarım. <clears throat> Bunu da buraya unutmayalım. Şimdi dayı, şu teker işine bir girişelim. Şimdi abi bak, bu tarafa bakıyorsa bu ne abi? Ha. Ha, daha demin yani rotation yaptırabiliyorduk. Ha, bu genel şey yapma, tamam. Huh, tamam, bunu koyalım. Buraya da tekerleri koy dayı. Kale gibi oldu, yemin ederim var ya, tam da istediğim gibi oldu ha. Var ya bak. Şu an parçalanmış olabilir ama sonuçta bölümü geçtik. Bu kadar basit. Next zone. Hadi bakalım. Next zone. Gel next zone gel. Holy shit.
Evet. Tebrik, tebrik, tebrik. Destroy abi, destroy. Nerede bizim destroy? Destroy machine. Nereye? Buraya gel diyor. Tamam. Oraya gelmemizi istiyorsa çok basit. Küçük bir araç olmalı. Şu şekil. Önüne en fazla bir adet sivrimsi. İki tane blade koyalım şöyle. Tamam, iki tane böyle satır tarzı. Ondan sonra gel abi teker. Gel abi teker. Gel abi teker. Şu teker olayını hala çözemedim. Ne kadar doğru ne kadar yanlış yapıyorum ama bir bakacağız. Bakacağız. Şimdi abi. Bunun şeyini nasıl değiştiriyoruz ya? Anladım. Anladım, anladım hocam. Anladım. Bu şeyi nasıl döndürüyoruz? Ya da dur bakayım. Destroy diyelim. Tamam mı? Böyle yapalım. Ha, R ile döndürebiliyormuşuz bunu.
Tamam. O zaman öyleyse eğer Destroy Machine değil de şunu sil bakayım. Böyle yapalım bakalım. Böyle oluyor mu acaba? Göreceğiz. Hadi bakalım. Aa, dur bakayım. Şimdi abi tam olarak bakalım bakayım. Aa, süremiz doldu da. Anladım hocam. Birisi öteki tarafa, bir tanesi öteki tarafa bakması gerekiyormuş. Sil. Ne yaptığımda orası öyle gidiyorsa o zaman burası böyle gidecek. Tamam mı? Hadi bakalım şöyle kamerayı ayarlayalım. Abi yakında daha iyi yaklaşmadım ya. Bir defol ya. Çok güzel. Peki o zaman şöyle bir şey yapsak. Tamam abi. Bu şimdi bak şunu yapmayacaksın abi. Tamam ben çözdüm ya. Bak şunu yapmayacaksın abi. Şunu sil. Sil tamam mı? Sil bunu da. Sil bunu, sil bunu da. Bak ben çözdüm olayı abi bak. Bunları yapmayacaksın. Şöyle. Direkt bunları böyle yapacaksın. Tamam mı dayı? Bunları böyle yapacaksın. Go. Ya abi niye düşüyorsun ki hemen ya? Allah'ım ya Rabbim. Hadi.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şimdi çıldıracağım ama. Şimdi çıldıracağım. Al balans. Al hadi go. Patlatın abi. Neyse arkadaşlar ya, bu bölüm sinirlendirdi beni. Bir dahaki bölümde görüşürüz artık, ne yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazlası için pardon özür dilerim. Dilim sürçtü. Like butonuna çökmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esenlikle kalın.